Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle bir makinenin yanına geldiğiniz zaman tekneye başlamadan önce yapacağınız şeyler: kabin cıvatalarına bakmak, sağlam mı? Herhangi bir problem var mı? Kesmiş mi? Yola çıkmadan önce hele tek motorsa kesinlikle bakmanız gerekiyor. Şanzıman yağı, kilistin pis mi? Temiz mi? Yağ kaçağı var mı? Mazot kaçağı var mı? Teknenin kayışlarında bir problem var mı? Hepsini sıfır da olsa incelemeniz gerekiyor. Bu denizde her şey başınıza gelebilir arkadaşlar. Bu bilgilendirmek amaçlı. Zaten çoğu arkadaş biliyordur. Ama yine de yedek depoda su var mı makinenin? Güzel bir makinemiz var. Bu şekilde bir problem var mı yok mu diye kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.